Bir kedi var mı orada? Senin için fark etmez biliyorum. Ama benim için çok önemli. Kediler aşkına bir kedi var mı orada? Tilki mi kedi mi anlayamadım. Bir kedi var mı orada? O tilki mi kedi mi anlayamadım. Benim için en kedi benim. Bir kedi var mı orada? Benim için çok önemli. Çünkü bu benim bir görevim. Sen bilmezsin bu işlere. Katılma istiyorsan da. Miyav. Dırırırı, dırırı.